Önemli konular masasına oturduğumuza göre önemli sanırım.
Evet, önemli. Aksel. Yani dün gece o kadar çok tekrarını yaptım ki bunu. Şu an takıldığıma inanamıyorum.
Takılma, ne söyleyeceksen söyle.
Tamam. Peki. Umarım bu söylediklerimden sonra beni affedersin. Yani bunları bu zamanda söylemem çok hoş bir şey değil ama... kötü bir dönem geçiriyorsun. Babanı kaybettin. Ama olmuyor Aksel. Yani bizim devam etmemiz gerektiğini düşünmüyorum ben. Ama seni sevmediğim için değil. Artık hayatımda sorun istemiyorum çünkü. Sorun yaşamak istemiyorum. Bu yüzden.
Haklısın. Anladım. Ayrılalım.
Nasıl yani? Bana kızmayacak mısın?
Kızmadığıma mı şaşırıyorsun yoksa sitem mi ediyorsun? Anlamadım.
Ya hayır, sitem falan değil de... Ne bileyim bu kadar soğukkanlı olacağını tahmin etmiyordum. Yani bir yerleri falan yumruklarsın diye bekliyordum. O yüzden şaşırdım.
Kararını vermişsin, ne yapayım? Kendimi zorla sevdirecek halim yok ya.
Tamam.
Tamam.
Peki o zaman. Ama birbirinin yüzüne bakmayan eski sevgililer olmayalım yani. Tamam mı?
Hayır tabii ki de canım, niye olalım, saçmalama.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Sodyum ve klor atomları birbirlerinden zor ayrılırlar. Tıpkı bir mıknatısın iki ayrı kutbu gibidirler. Sodyum son katmanında bir elektrotunu klora verir ve böylece... Begüm, iyi misin kızım?
Değilim hocam, çıkabilir miyim?
Tabii çıkabilirsin. Tamam, kaynatmayın hemen.
Gel.
Hocam istediğiniz testleri getirdim.
Tamam. Salih kapıyı kapatır mısın?
Tamam hocam.
Hocam ben çıkabilir miyim?
Barış, dersin bitmesine on beş dakika var.
Peki.
Bir yerlerde bir şeyler yiyelim mi?
Olmaz. Doktorla randevum var.
Terapiye devam diyorsun yani.
Aynen öyle.
Şş, seninki geliyor.
Görüşürüz.
Aksel, Melis'i doktora bıraksana.
Manyak mısın Dilan ya?
Aa, pardon. Kızım ben sizin ayrıldığınızı unuttum, ne bileyim.
Rezil ettin beni.
Neyse ben sizin ilişkinize karışmayayım o zaman. Görüşürüz.
Şey mi oldu?
Aslında yolun üstündeyse eğer gelebilirim diyecektim.
Vallahi kusura bakma Melis, biraz acelem var. Zaten o taraftan geçmiyorum.
Tamam. Nereye yetişiyorsun peki?
Aslına bakarsan seni ilgilendirmiyor pek. Tamam.
Hatırladın mı?
Evet. Beraber almıştık babama.
Ben bunu vermeyeceğim.
Begüm yapma böyle ya.
Ne yapayım? Bize de bir şeyler kalsın anı olarak.
İyi misin?
İyiyim. Konuyu değiştirelim. Yılan sevgilin nasıl? Ne yapayım öyle? Nasıl hala onunla birliktesin aklım almıyor benim.
Artık birlikte değiliz.
Ciddi misin sen? Sonunda güzel bir haber. İyi ki kurtuldun o manyaktan.
Ben kurtulmadım. O benden kurtuldu.
Bir de seni terk mi etti?
Begüm tamam. Yeter.
Ve sen hala onu seviyorsun değil mi? Hala inanıyorsun masum olduğuna.
Zeynep yalan söylemez.
Neden söylemesin?
Çünkü aldatılan o. Eğer o kişi Melis olsaydı niye korusun ki onu?
Kadınların neyi neden yaptığını bilemezsin abiciğim. Madem öyle sen niye bu kadar sakinsin? Şu an benim bildiğim Aksel ortalığı yıkıyordu.
Normalde öyle olurdu. Değil mi? Ama bu defa korktum.
Korktun mu?
Hı hı. Kerem o lafları söylediğinde Bir an için, ufacık bir an. Tetiği çekmek istedim. Herkesi öldürmek istedim. Dünya yansın istedim. Ufacık bir an. Kafamda fırtınalar koptu. En kötüsü de ne biliyor musun? Bunu yapabileceğimi anladım. İlk defa kendimden korktum. Hastalıklı bir şey ya bu. Birini uğruna öldürebilecek ya da uğrunda ölebilecek kadar sevmek falan yani. Ben böyle bir insan olmak istemiyorum. Aslında. Birini sevdiğin zaman onu incitmek istemezsin ki. Gerekirse vazgeçersin. Yani böyle bir şey olması gerekiyor aslında sevginin.
Bunları Aksel Varol mu söylüyor?
Yani işte deniyorum.
Sana sormam gereken bir soru var. Begüm'le Aksel'in annesi nerede?
Neden soruyorsun?
Çünkü Begüm'ün ona ihtiyacı var. Annesinin gelip onlara sahip çıkması lazım.
En son Fransa'daydı. Ama onu çağırmanı tavsiye etmem.
Anlayamadım. Neden?
Çünkü Begüm'ün ihtiyacı olan anne o değil. Güven bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.